Biz eğer ki sabır çekiyorsak vatanımızın bölünmez bütünlüğü içindir. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin bekası içindir. Milletimizin selameti içindir. Bunun dışında hiçbir şekilde, herhangi bir şekilde kavgadan asla bıkmayız. Fakat tekrarlıyorum, memleketimizin üzerindeki kara bulutlar dönerken bir de başka olayların yaşanmasına fırsat tanımak istemiyoruz. Bu olayın başlıca müsebbibi olayı yapan kanı bozuk caniden önce A K P iktidarıdır. Bunu yaşatan kendileridir. Ve A K P iktidarıyla beraber İzmir'in valisi bu şehrin amiri olarak Ege Üniversitesi'nde yaşanan meseleleri hiç görmüyor mu? Yine Emniyet Müdürü Celal Uzunkaya, Rektör Candeğer Yılmaz, Dekan Ersin Doger, şehidimizin katili sizlersiniz. Bunu böyle bilesiniz. Hiçbir şekilde, hiçbir şekilde şehidimizin asla ve asla takibinden geri durmayacağız. Her türlü hukuki olarak demokratik çerçevede kardeşimiz adına her türlü mücadeleyi vereceğiz.
Şimdi sosyal medyadan kendi isimlerini saklayarak, gizleyerek bir takım oyunlar içerisinde olan birilerine de özellikle seslenmek istiyoruz. Biz hiçbir şart altında kendi kurduğumuz oyunun dışında sinsi bir oyunun içerisinde asla olmayacağız. Kimse kusura bakmasın. Kendi kurduğumuz oyunu kendimiz oynamasını biliriz. Bunu da böyle bilmelerini istiyoruz. Birebir şehidimizi defne ettikten sonra Fen Edebiyat Fakültesine gittim ve tüylerim ürperdi, dehşete kapıldım. Sebebine gelince Fen Edebiyat Fakültesinin çevresi, etrafı resmen P K K'nın Beka Vadisi'ne dönmüş şekliyle her yer P K K'nın yazılı, görsel sloganlarıyla dolu. Peki neredeydin emniyet müdürü? Neredeydin rektör? Neredeydin dekan? Şimdiye kadar gözün kör müydü?
Milliyetçi Ülkücü Hareket'in devlet yönetimine talip olduğu günlerde Büyük Türk milletinin teveccühünün arttığı günlerde milliyetçi ülkücü hareketi karalama adına, karartma adına bir takım örtülü görünmeyen güçler oyun plan içerisinde olduğunun farkındayız. Biz ülkücü milliyetçi Türk gençliği olarak her türlü çatışmadan, her türlü kamplaşmadan, kavgadan geri durarak Büyük Türk milletine hizmet etmek adına kendimizi üniversitelerde ve liselerde okullarımızın en başarılı öğrencileri yapma noktasında kararlılıkla çalışma mecburiyetimiz vardır. Bir takım kirli oyunların içerisinde bir tane arkadaşımıza zarar gelmesine asla müsaade edemeyiz. Bir tane ülküdaşımızın saçının telini P K K'lı canavarların alayına değişmeyiz. İzmir'de ülkücü hareket tek bir yumruktur. Ülkü Ocaklılar olarak şehadete ermiş kardeşimizin ve öncesindeki binlerce ağabeyimizin, kardeşimizin emanetini namusumuz gibi kollayacağız ve hak ettiği noktaya taşıyacağız. Biz namus için yaşarız. Şehitlerimiz de bizim namusumuzdur. Her türlü şehitlerimizin emanetine sahip çıkılacak ve gerekli olarak da takibi her alanda yapılacaktır. Bununla alakalı hiçbir arkadaşımızın şüphesi olmasın. Ama bir takım tahriklere, kışkırtmalara, oyunlara, planlara da gelmeme noktasında hepinizin dikkatli olmasını özellikle ülküdaşlarımdan istirham ediyorum, rica ediyorum. Biz rahmetli şehidimiz Fırat Çakıroğlu gibi Allah yolunda, Efendimizin yolunda, devlete, millete hizmet etme yolunda şehadete ermeyi şerefimiz sayarız. Onun için hiçbir şekliyle gözümüzü daldan budaktan da asla kaçırmayız.